Herkese selamlar. Kuva lich hakkında güncel bir rehber hazırladım. Kafanıza takılan birçok sorunun cevabını bu rehberde bulabileceğinize inanıyorum. İyi seyirler dilerim. Öncelikle kuva lich nedir bundan bahsedelim. Kuva lichler, Kuva Kraliçesi tarafından güçlendirilmiş ve ona bağlanmış olan Süper Grineer askerleridir. Nasıl başlayacağımıza gelirsek ilk olarak The War Within hikaye görevini bitirmemiz gerekiyor. The War Within hikaye görevini bitirdikten sonra herhangi bir yirmi seviye ve üstü Grineer görevine giriyorsunuz. Ben tercihen Satürn Cassini diyorum çünkü ele geçirme görevi olduğu için hızlı bir şekilde bitirebiliyorum. Satürn Cassini'ye girdikten sonra normal görevimize odaklanıp hedefi ele geçiriyoruz. Ekranınız yanıp sönmeye başladığında ve Kuva gardiyanlarının konuşmaları gözüktüyse doğru yoldasınız demektir. Çünkü burada dönüştürmek üzere beklenen bir Grineer askeri vardır. Çıkışa doğru ilerlediğinizde bu asker kırmızı işaretlenmiş bir şekilde karşınıza çıkacak. Bu Grineer askerini yere düşürdüğünüzde size yüz kuva verecek. Yanına geldiğinizde ise X'e basıp Mercy yapmadan önce hangi silahın olduğuna dikkat etmekte fayda var. Bu şekilde daha önceden hangi silah almak istiyorsanız seçebiliyorsunuz. Benim şu an istediğim silah gelmediği için Mercy yapmayacağım. İstediğiniz silah geldiğinde X'e basarak Mercy yaptığınızda ise bu Grineer askerini Kuva Kraliçesi yanına alıp güçlendiriyor. Ve bu asker size kin güdüyor, size bağlanıyor. Yıldız haritasındaki belirli bir gezegenden başlayıp birçok noktayı ele geçiriyor. Ele geçirdiği noktalardaki görevlere girdiğinizde ise sizin o görevde kazandığınız materyal veya eşyalardan vergi kesiyor. Kuva lich ekranına geldiğinizde ise her Kuva lich'in kendine özgü isimleri vardır ve hepsininki farklıdır. Burada Kuva lich'inizin hangi silahı kuşandığını ve bu silahın hangi statüye sahip olduğunu görebilirsiniz. Şu an ben kuva bramma seçtim ve üzerinde toksin yani zehir statüsü var. Bu statüyü belirlemek için Cassini'de Grineer askerlerini keserken kullandığınız warframe'ler belirliyor. Hangi warframe'in hangi statü özelliğini verdiğini açıklamaya ekleyeceğim. Seçtiğiniz warframe sadece silahın statü özelliğini belirlemekle kalmayıp Kuva lich'iniz seçtiğiniz warframe'in özelliklerini kuşanıyor. Dirençlerine gelirsek hangi statüyle öldürdüyseniz o statünün dayanıklılığını kazanıyor. Bununla beraber tabii ki zayıf noktalarını da görebilirsiniz. Silahın üzerindeki statünün yüzdelik kısmı Kuva lich'inizi spamladığınızda rastgele bir şekilde gelip en fazla yüzde altmış olmaktadır.
Kuva lich üzerinden silah dışında ephemera'da kazanabilirsiniz. Her statünün ephemerası farklıdır ve ephemera kazanmak tamamen şansa bağlı olmakla beraber ephemera'nın olup olmadığını Kuva Lich'inizin üzerindeki efektten görebilirsiniz. Hangi Warframe'den hangi ephemera'yı alma şansınız olduğunu açıklamaya ekleyeceğim. Kuva Lich'i nasıl alt edeceğinize gelirsek, Kuva Lich'inizin kontrol altında tuttuğu gezegenlere gidip üzerlerindeki kırmızı alanlarla kaplanmış olan görevlere girmeniz gerekiyor. Göreve girdiğinizde ise normal Grineer askerlerinin dışında Kuva Lich'inizin yandaşlarını kırmızı işaret olarak göreceksiniz. Bu işaretlenmiş yandaşları öldürdükten sonra yanlarına gelip X'e basarak parazonunuz ile mercy yapmanız gerekiyor. Siz bu işlemi yaptığınızda ekranınızda murmur seviyesinizi göreceksiniz. Bu murmur seviyesi üç kademede olup her kademe Kuva Lich'inizin zayıf noktalarını size belirtecek. Kuva Lich'in yandaşları her görevde maksimum on adet çıkmaktadır. Kuva Lich'inizin birkaç yandaşını avlayıp ilk zayıf noktasını öğrendiğinizde ise bu zayıf noktayı parazonuza işlemelisiniz. Yani parazonuza bu zayıf noktanın modunu takmalısınız. Bunun için bu kuva lich modlarına sahip olmanız gerekiyor. Bu modların nereden kazanıldığına gelirsek marketteki kuva lich paketinden elde edebilirsiniz veya relik açabilirsiniz. Bu modları kazandığınız relikler requiem relik olarak geçmektedir. Bu relikler dört çeşit olup her relikten iki çeşit kuva lich modu düşmektedir. Toplamda dört çeşit relik, sekiz çeşit kuva lich modu bulunuyor. Yine bildiğiniz üzere relik sistemi gibi çalışmaktadır. Göz alıcı seviyesini yükselttiğinizde bu modları kazanma şansınız daha da artacaktır. Bu relikleri nereden elde edeceğinize gelirsek, navigasyondan alert kısmına geldiğinizde karşınıza Kuva Spawn görevleri çıkacak. Bu görevleri tamamladığınızda requiem relik kazanma şansınız var. Tabi bunun dışında yine Kuva Lich'in yandaşlarını keserken şansa bağlı olarak requiem relik düşürebilirsiniz. Bu modları elde ettikten sonra nasıl kullanacağınıza gelirsek kuva lich ekranından Parazonu Modified kısmından erişebiliyorsunuz. Kuva Lich'inizin yandaşlarından zayıf noktalarını öğrenirken bir anda Kuva Lich'iniz spawn olabilir. Spawn olması için kızgınlık seviyesini yükseltmeniz gerekiyor. Bu seviyeyi yükseltmek için Kuva Lich'inizin kontrol altında tuttuğu kırmızı bölgelerdeki görevleri tamamlamanız gerekmektedir. Spawn olduğunda ise can barının üç kademeden oluştuğunu göreceksiniz. İlk can barını indirdikten sonra Kuva Lich'iniz yere düşecek ve sizin yanına gidip X'e basmanız gerekecektir. Bu işlemi yaptığınızda Kuva Lich'in zayıf noktasına parazonunuz ile saldırmış olacaksınız. Bu zayıf noktayı doğru tutturduğunuz takdirde bir diğer zayıf noktasına geçmiş olacaksınız. Eğer yanlış tutturursanız, yani parazonunuzun mod dizilimi yanlış ise Kuva Lich'iniz ortadan kaybolup bir seviye atlayarak daha da güçlenmektedir. Kuva Lich'iniz üzerinde yanlış yaptığınız hamlelerin murmur seviyenize katkısı da bulunur. Ve ayrıca parazon mod diziliminiz hakkında bir tık daha bilgili olursunuz. Öğrendiğiniz her zayıf noktanın dışında bu zayıf noktaların sıralama dizilimi de vardır. Siz bu dizilimi kuva lich üzerinde fail yaparak öğreneceksiniz. Her yaptığınız fail dizilimini kuva lich ekranında görebilirsiniz. Kuva Lich'in yandaşlarının maksimum on adet olduğunu söylemiştim. Bununla beraber eğer Kuva Lich'iniz spawn olursa Kuva Lich'iniz etraftaki normal Grineer askerlerini dönüştürebilir. Bu dönüşümler belirttiğim maksimum on sınırına bağlı değildir.
Tüm zayıf noktaları öğrenip dizilimi doğru yapıp üç kademeyi de doğru bir şekilde atlattığınızda ise en son olarak kuva lich'inizi affetmek mi yoksa öldürmek mi istediğinizi seçmeniz gerekecek. Affetmek için A, öldürmek için D tuşuna basılı tutmanız gerekiyor. Bu ikisinin ne işe yaradığına gelirsek, kuva lich'inizi affettiğinizde kuva lich'inizi takas edebilirsiniz. Takas sistemini özetlemek gerekirse dojonuzda kuva lich Trade bölümünün inşa edilmiş olması ve ticaret ettiğiniz oyuncunun üzerinde herhangi bir bağlı kuva lich olmaması gerekiyor. Kuva lich trade ederken lich'inizin üzerindeki ephemera ve silaha göre fiyat belirleyebilirsiniz ve her kuva lich bir defa takas edilebilir. Kuva lich'i affettiğinizde envanterinize gelir. Envanterinizdeki bulunan kuva lich'ler herhangi bir bölümde sizin için yaralanma gibi kritik durumlarda destek olarak gelebilir. Kuva lich'inizi öldürdüğünüzde ise üzerindeki silahı ve eğer ephemerası var ise ephemerayı kazanmış oluyorsunuz. Ephemerayı envanterinizde bulabilirsiniz. Silahı ise atölyede tamamlanmış bir şekilde alabilirsiniz. Her iki durumda da öldürdüğünüzde veya affettiğinizde sizden çaldığınız materyalleri görev sonunda size geri verecektir. Kuva lich silahlarına gelirsek her kuva lich silahını kırkıncı seviyeye yükseltebilirsiniz. Bu işlemi yapmak için silahınıza beş adet forma uygulamanız gerekiyor. Her forma kullanışınızda silahın maksimum seviyesi iki artacaktır. Ve her iki seviye artışında yine sizin master rankınıza yani ustalık puanınıza etkisi olacaktır. Bir diğer kuva silahlarının özelliği ise birleştirilebilmeleri. Kuva silahı birleştirmeye gelirsek ana silahınızın statüsünü değiştirmek istiyorsanız üzerine istediğiniz statüsü olan bir diğer aynı kuva silahını basmanız gerekiyor. Bu işlemi yaparken yine ekranda size hangi statünün geçeceği hakkında bilgilendirme yapıyor. Bir diğer silahı ana silahınızın üzerine eklediğinizde ana silahınızın kullandığınız forma sayısı kalıyor. Bu işlemi gerçekleştirdiğinizde benim kuva Bramma'mı görmüş olduğunuz üzere şu anki halinde yüzde elli altı radyasyon özelliği var. Ben bunu zehire dönüştürmek istiyorum. Bu silahımın üzerine zehir özelliği olan bir Bramma'yı bastığımda silahımın statüsü zehire dönüşüp özelliği yüzde elli altıdan yüzde altmışa çıkacaktır. Silahlarınızı birleştirerek statü yüzdesini artırabilirsiniz bu şekilde. Ayrıyeten ana silahınızın forma sayısı da üzerinde kalmaktadır. Kuva lich rehberini elimden geldiğince kısa ve öz bir şekilde güncel olarak anlatmaya gayret gösterdim. Kafanızdaki soruların eksilmiş olacağını varsayarak iyi oyunlar, iyi günler dilerim. Yine kafanıza bir soru takılırsa yorumlarda belirtmekten çekinmeyin.